Uğur Karakuş'un son hali. Perşembe günü son hali beş ay önce. Yüklenmiş bu videom, bilmiyorum. Çok yıllar önce dinlemiştik. Bakalım bir değişim var mı? altı dakika bir kayıt. Allah Allah.
Gözüm.
<clears throat>
Perşembe gününde çeşme başında gözüm. Ah. Perşembe gününde çeşme başında gözüm. Bir ala göz, ala göz. Kanıma düştü kaşın oynattı güldü gülen de. Kadası canıma düştü, ah canıma düştü, canıma düştü, canıma düştü.
Eskiden ne kadar burunda okuyordu Uğur Karakuş. Şu anda bayağı çıkmış oradan. Çok daha rahat bir okuma pozisyonunda şu anda. Özellikle şu tiz bölgedeki bakın tuttuğu yer.
Oynattı güldü.
Şu.
Ah. Perşembe günü ala göz, ala göz.
Buralar.
Kanıma düştü kaşın oynattı güldü gülen de. Kadası canıma düştü.
Buralara bakalım.
Ben eskerim her derdine kalıyam. Ah, ah,
Kafa sesleriyle karışık. Bence çok iyi performans bu ya. Ya bu tarzda çok iyi performans baştan sona. Hem diyaframı kullanışı hem sesi yukarıda tutuştaki rahatlık, pozisyonun açıklığı, eskiye göre o burundan kurtulmuş olması falan baya baya fark var eskiyle bugün arasında.
El eskerim her derdine kalıyam.
<clears throat>
Kanım sen dertliysen.
Bakın. Genişliği kullanıyor ama yine de o bir hafif sıkma var. O sıkmayı mutlaka kullanıyor. O tam değişmemiş ama şarkı söyleme pozisyonu tamamen değişmiş. Daha açık bir hale gelmiş, farkındasınız.
Kanım sen dertlisin ben yaralıyam.
<coughs>
Valla dedi şanlıyam. Dedi nişanlıyam, özgem alıyam. Kırıldı kol kanadım, yanıma düştü. El eskerem her derdi de kallıyam.
Eee, karaciğer geç gibi.
Hanım sen dertliysen ben yaralıyam. Ben yaralıyam, ben Valla bilir nişanlıyam, özge malıyam.
Of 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 of.
Kırıldı kol kanadım, yanıma düştü.
Bence müthiş bir performans baştan sona. Gerçekten çok çok güzel. Peki bir tane daha geldi. Nagoya.